Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta ne konuşuyor olacağız?
Bu hafta aşırı düşünme, psikolojik esneklik ve mükemmeliyetçilik arasındaki ilişkiyi çalışan bir araştırmadan bahsedeceğim. Ee, bu üç kavram da tabii ki de çalışmada detaylı bir şekilde anlatılmış ama bizim daha çok bugün üzerine düşüneceğimiz kavram aşırı düşünme, yani overthinking kavramı.
Hı hı.
Şimdi öncelikle kavramın çalışmada nasıl tanımlandığına bakalım. İki tane sözlük anlamından bahsediliyor. Birisi şu, bir şey yararlı olmaktan çok zararlı olacak şekilde analiz etmek. Diğeri ise bir şey hakkında yararlı olmayacak şekilde çok fazla düşünüyor olmak. Aslında ikisinde de zaten ortak olan yön fazlasıyla düşünüyor olmak ve de bu düşünme eyleminin sonucunda aslında kişiyi herhangi olumlu bir noktaya getirmiyor oluşu ve çözümden uzaklaştırıyor oluşu.
Hı hı. Evet.
Yani aslında aşırı düşünmenin temelinde verimsiz oluşu ve de e, kişiyi herhangi bir sonuçtan, bir çözümden uzaklaştırıyor oluşu bulunuyor.
Hı hı.
Ve burada şu da önemli, kişi artık düşünme eyleminden rahatsızlık duymaya başladıysa, kontrol edemiyorsa e, ve bu bir yanıyla aslında tam da durdurulamayan bir noktaya geldiyse ve aşırılık düzeyindeyse biz orada aşırı düşünme vardır diyebiliyoruz. Özellikle de bu son yıllarda gençler arasında, yani sosyal medyada da işte overthinking kavramı çok böyle popüler olan bir kavram oldu.
Evet, çok popüler.
Belki hani tabii hani e, genel olarak da yaşam koşullarını düşündüğümüz zaman belki de üzerine düşünülecek artık kaotik çok daha fazla görünür şey var ama biz şunu da biliyoruz.
Hı hı.
Yani eğer ki zihnimiz olumsuz düşünmeye eğilimliyse koşulların en iyi olduğu yere de bizi koysalar biz orada da mutlaka düşünecek bir şeyler buluyor oluyoruz. Yani tam da bu noktada şu önemli, dış etmenler, koşullar önemli ama zihin yapımız çok daha önemli.
Evet.
Çünkü dışarıda gördüğümüz her şey aslında bir noktada zihnimizin yansıması.
Hı hı.
O yüzden de e, zihnin eğilimiyle daha çok alakalı. Şimdi çalışmada diyor ki Smith tarafından aşırı düşünmenin iki formu tanımlanmış. Bunlardan biri ruminasyon, diğeri ise endişe. Ruminasyon aslında zihinsel geviş getirme olarak da bildiğimiz bir kavram. Yani bir konu üzerine, daha çok geçmişte olan bir konu üzerine durmadan düşünmeye devam etmek. Yani bu bazen olur ya ilişkilerimizde de.
Hı hı.
Bana bunu dedi, bana bunu niye dedi, ben keşke ona şunu deseydim. Hatta bu daha çok böyle uyumadan önce de kafamızda o günün muhasebesini yaptığımızda o diyaloglara diyemediklerimizi ya da işte bir şekilde karşı tarafın bize söylediği ama kabullenmekte zorlandığımız şeyleri sürekli sürekli düşünmek.
Evet.
Ama şunu da bilir bir yanımız. Yani ben bu diyaloğu zihnimden geçirsem de, üzerine defalarca kez düşünsem de aslında o günü, o durumu, ilişkideki orayı değiştiremeyeceğim.
Hı hı.
Yani o noktada şu önemli.
Evet.
Değiştirebileceğim ne? Bundan sonraki adım ama eğer ki beni rahatsız eden bugün de orayla ilgili değiştireceğim herhangi bir şey bana daha iyi gelecekse orayı değiştirebilirim.
Hı hı.
Ama bu zaten e, aşırı düşünmenin genellikle işte tam da işlevsiz kaldığı nokta burası.
Evet.
Bizi çözüme ve eyleme götürmüyor. Daha çok sadece o mesele üzerinde dönüp dolaşıp aynı yerde durup kendimizi kaygı, endişe ve korkularla Bir şekilde bir arada tuttuğumuz bir şeye dönüşüyor oluşu. Bu biraz şuna da benziyor aslında. Mesela bir şeye çok baktığımızda aslında onun içerisindeki şeyi göremiyor oluyoruz. Bunu ben biraz da bu, e, özellikle sınav zamanlarında hocalarımızın bize söylediği bir şey vardı. Özellikle geometri sorularında. Yani hani orada bir şekil var, tamam bakıyorsun. Çözemiyorsan geç, çok fazla bakma. Çünkü bir noktadan sonra bazen çok basit olan e, çözüm bile görünür olamıyor.
Evet.
Çünkü çok takılıyoruz. Takıldıkça endişeleniyoruz. Endişelendikçe zaten gözümüzün önünde olanı bile görmekte zorlanıyoruz. Aslında bir şey üzerine aşırı düşünmek de böyle. Aşırı düşünme bizi çözüme yaklaştıran bir şey olmuyor. Mesela ama bir konu var diyelim, zihnimi rahatsız ediyor. Aslında beni rahatsız ediyor. Yani bu arada şeyi de ayırmak önemli.
Hı hı.
Zihin ben demek değil. Yani ben zihnimin çok daha ötesinde bir yerde konumlanıyorum. Bazen zihinsel eylemle zihnimizde kendimizi çok özdeşleştirdiğimiz zamanlar oluyor.
Hı hı.
O da aslında bizi çıkmaza sokan bir şey. Yani evet, düşüncelerim var, duygularım var ama düşünceler ve duygular gelip geçebilen şeyler, beni tanımlayan şeyler değil. İşte aşırı düşündüğümüzde oralara takılıp kaldığımız için, saplandığımız için sanki ben dediğimiz şeyi tanımlayan da bir şeye dönüşmüş oluyor ve biz o düşüncenin içerisinde de sıkışmış oluyoruz. Ondan uzaklaştığımızda, yani o anda gündemimizde ne varsa, bizi rahatsız eden durum her neyse biraz mesafelenip yeniden düşünmeye, daha sakin düşünmeye başladığımızda aslında ben ne yapsam iyi gelir, acaba şöyle mi yapsam deyip daha böyle çözüm odaklı, biraz daha kendimizi hem o duygulardan hem de o düşünceden uzaklaştırabilecek yollar genellikle bulabiliyoruz. Ama mesafelendiğimiz zaman tam da işte ben düşünce değilim ya da ben bu duyguların tamamı değilim noktasında olduğumuzda ancak yeni bir şey üretme şansımız olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi analiz felci denen bir kavram var. Bu zaman zaman aşırı düşünmeyle eş anlamlı da kullanılabiliyormuş. Bu şöyle bir kavram. Diyor ki bir durumu aşırı düşünerek ve analiz ederek seçim yapma sürecini felce uğratmak ve eylemsiz kalmak. Gerçekten de bir felç hali.
Hı hı.
Çünkü düşüncenin ucu bucağı yok. Yani bugün otursak burada bir konu hakkında günlerce düşünce üretebiliriz.
Evet.
Şöyle de değil, bazen şu da olabiliyor. Bazen aynı yere takılıyoruz. Bazen de o düşüncenin içerisinde aslında yol alabiliyoruz. Farklı şeyler üretebiliyoruz ama yine düşünsel boyutta kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de gerçekten bizi eylemden uzaklaştıran, bir çeşit felce uğratan bir döngüye e, sokan bir şeye dönüşebiliyor. Şimdi burada şöyle bir şeyden bahsetmiş. Diyor ki Smith şöyle söylüyor. Diyor ki her zaman bu aşırı düşünme eylemi olumsuz olmak zorunda değil. Bazen olumlu olaylar üzerine de düşünebiliyoruz ve bunlar tabii ki de bizim aslında hem bedensel olarak hem de ruhsal olarak daha iyi hissetmemize neden olabiliyor. Ama şunu da biliyoruz ki zihin daha çok olumsuzu düşünmeye meyilli.
Evet.
Çünkü e, hayatta tutmaya çalışan bir yanı var zihnimizin bizi. Yani sanki orada kaotik bir şey varsa, çözülmesi gereken bir şey varsa ve ben onunla meşgulsem ata ben yaşıyorum. Ama şimdi olumlu bir şey olduğunda Sorun yok, çözülecek bir şey yok.
Hı hı.
O zaman varlığımı hissedemiyorum. İşte orada da belki şeyi bilmek iyi olabiliyor. Yani o bilinç, zihin farkını bilmek ve, e, bence şuralar gerçekten çok önemli yerler.
Hı hı.
Yani bazen o en başında da söylediğim gibi yani olumlu bir durumun içerisindeyken de dışarıda beni, e, bir şekilde strese sokacak bir şey yokken de ben olumsuz bir şeyler buluyor muyum? Yani o zaman benim zihnim nasıl işliyor? Neden buna ihtiyaç duyuyorum? Yani neden sürekli çözülecek bir şeyler üretmeye ihtiyaç duyuyorum noktası önemli. Ama tabii ki de yani daha çok olumsuzu düşünmeye meyilli olduğu için zihinlerimiz, e, daha çok da tabii ki hangi durumlar ortaya çıkacak? Yani korktuğumuz, endişelendiğimiz ve stresli hissettiğimiz durumlar ortaya çıkacak.
Hı hı. Evet.
Şimdi diğer bir, e, tanımda da, aslında tanım değil de kategori diyeceğim, üç düzey olumsuz düşünmeden bahsediliyor. Diyor ki ilk düzeyde aslında her birimizin stresli bir durum varken, e, o durum üzerine düşünme hali. Bu en temel, en doğal hali diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
İkinci düzeyde ise biraz daha artık aslında bu stresin arttığı, duygularımızı düzenlemekte zorluk yaşadığımız, uykusuzluğun ortaya çıktığı ama hala gerçeklik algımız yerinde. Yani bağımızı koruyoruz.
Hı hı.
Üçüncü düzeyde ise bu belki hani şiddet olarak en şiddetli düzey. Obsesif düşünceler burada hakim. Ee, yani burada biraz daha bir sahte gerçeklik var. Yani artık gerçeklik algımı kaybettim. Aslında durum öyle değil ya da öyle olma ihtimali yok ama ben ona o kadar inanmaya başladım ki kendi zihnimde bir senaryo yarattım ve ona inanmaya başladım.
Hı hı.
Gerçeklikle de bağımı kaybettim. Bütün bunların sonucunda da az önce de söylediğim gibi ne oluyor? Tabii ki de endişe ortaya çıkıyor, korkular ortaya çıkıyor. Kişi gerçekten de paralize olmuş gibi eylem noktasında bir felç durumu yaşıyor ve harekete geçmekte zorlanıyor. Sadece, e, ruhsal değil aslında bedensel olarak da yani mesela sindirim problemleri, baş ağrıları, uykusuzluk, halsizlik, yorgunluk gibi, e, bedensel semptomlar da ortaya çıkıyor ve bununla birlikte de bir baş etme yolu olarak her ne kadar işlevsel olmasa da alkol ve yiyeceğe başvurmak da, e, bulunan yollardan, çözümlerden, kişi için geçici çözümlerden biri olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü hani bütün bunlar aslında anlık, o anda belki zihnimizi, zihnimizle mesafelenmenin bir yolu.
Hı hı.
Zihnimiz susmayacak elbette ki. Yani, e, düşünceyi durdurmak mümkün değil ama düşünceyi kontrol etmek mümkün ya da düşünceyle mesafelenmek mümkün. İşte belki o anda çok fazla yiyecek tüketmek ya da alkol almak biraz zihinle mesafelenmeyi sağlıyor. Ama şöyle ki, e, bizi aslında sonrasında daha da olumsuz bir durumun içerisine sokan şeyler oluyor.
Hı hı.
Çünkü ben zihnimden nelerin geçtiğini aslında o anda üzerini kapattım, yüzleşmedim.
Evet.
Ama bunun yerine ya evet düşünceler geliyor, gelmeye devam edecekler ama geçiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu düşünceyi de görmek, tanımak, Ne oluyor şu anda bende? Bende olan ne? Bunu fark edip bu şekilde mesafelendiğimizde aslında zihnimizin işleyişini de gördüğümüz için kontrol edebiliyoruz. Ama bunu alkolle, yiyecekle ya da farklı bir maddeyle bastırdığımızda o zaman aslında onu düzenleme şansımız da olamıyor. Sadece çok kısa süreliğine durdurmuş gibi hissediyoruz. Rahatlamış gibi hissediyoruz ama uzun vadede aslında bize yararı olmayan ve yaşamımızı daha da zorlaştıran, aksine bir de bir maddeye bağımlı olduğumuz bir şeye dönüşüyor. Zaten düşünce bağımlılığı aslında bir yanıyla, yani sürekli düşünüyor olmak.
Evet.
E zaten bir bağımlılık var orada. Bir bağımlılığı başka bir bağımlılıkla kapatmaya çalışmak gibi ama istediğimiz aslında bu değil. Bağımlılığı anlamak. O noktada neden düşünceye bağımlı oldum gibi.
Hı hı.
Şimdi diyor ki yani bu öyle bir durum ki sadece büyük kararlar alırken değil, belki hani yaşamımızla ilgili ciddi kararlar alırken üzerine çok düşünüyor olabiliriz.
Hı hı.
Adım atmak zor olabilir ama gündelik kararlarda bile, seçimler yaparken, bir şey yaparken, kararlar alırken bile işte çok planlı olmak, çok programlı olmak, yani her şeyi böyle en ince detayına kadar planlamak ve kendimize karşı da acımasızca mükemmeliyetçi bir yerden yaklaşıyor olmak aslında. Yani aşırı düşünmenin böyle bir zorluğu da var. Bir de şimdi çalışmada olumlu yanları da var diyor. Yani böyle minicik de olsa olumlu yanları var ama tabii ki de olumsuzlukların yanında olumlular çok çok e, nasıl denir, işlevsiz kalıyor.
Evet.
Ama yine de bir onlardan da bahsedelim. Şöyle, şimdi çok düşündüğü için aşırı düşünen kişiler tabii ki de alternatif üretmede daha iyiler.
Evet.
E çünkü zaten o konu üzerine çok uzun süre mesai harcamış oluyorlar. Çözüm bulma konusunda e, iyi olabilirler ama işte burada da zaten harekete geçmek sıkıntı ya.
Evet.
Yani çözümü bulsa bile harekete geçmekte zorlanıyor ama yine de alternatifleri görme konusunda iyiler.
Hı hı.
E haliyle bir şeyle ilgili çok tedbirli olduklarından e, biraz daha riskli davranışların hani engellenmesi konusunda aşırı düşünme hali onlara fayda sağlamış oluyor.
Hı hı.
Ama bununla birlikte işte zaten eyleme geçmek çok zorlandığı, zorlaştığı için, karar almak çok zorlaştığı için hani bu olumlular, olumsuzlara baktığımız zaman o kadar e, nasıl denir, etki alanları daralıyor ki değer mi bunlar için bu kadar düşünmeye diye baktığımızda kesinlikle tabii ki de değmeyecek bir noktada.
Hı hı.
Şimdi nedenlerine gelirsek eğer, burada aslında bütün bölümlerde de bir şeyleri anlatırken hep böyle özellikle vurguluyoruz ya, yani her mesele her birimizin kendi hikayesi içerisinde bir anlam kazanıyor.
Hı hı.
O yüzden hani çok genel geçer neden şudur, aşırı düşünüyorsanız şundan dolayı düşünüyorsunuzdur gibi bir yerden neden sunamıyoruz. Ama en genel haliyle yine de belki hani ya acaba bende de böyle mi oluyor diye sormanız açısından şu nedenleri bilmeniz iyi olabilir. Mesela diyor ki eğer ki travmatik çocukluk deneyimleri varsa bu aşırı düşünmeyi Arttırıyor olabilir.
Hı hı.
Çok kontrolcü bir işte anneyle ya da babayla ya da her ikisiyle büyüdüyseniz aşırı düşünme neden olabilir.
Hı hı.
İşte stresli bir ortamınız varsa, kendinizi sürekli diğerleriyle kıyaslıyorsanız, daha içe kapanık bir kişilik özelliği olarak içe kapanık bir yanınız varsa ve karamsar yanınız daha güçlüyse, aslında bunları da şu açıdan baktığımız zaman genel geçer neden olarak değil ama şu açıdan anlamlı duruyor.
Hı hı.
Şimdi zihnimiz ne oluyor da değil mi? Bu kadar çok korku dolu senaryo yaratmaya eğilimli oluyor. Çünkü aslında bildiği bu büyük ihtimalle.
Evet.
O yüzden de e, evet, hata yapma şansı tanınmadıysa çocuklukta, bir mükemmel e, yaptığınız her şeyde sizden mükemmel olmanız beklendiyse, bir şekilde sizin bütün eylemlerinizi kontrol eden anne babanız varsa, yani deneyimlerin işte sürekli suçlandığınız, sürekli yetersiz hissettirildiğiniz bir evde büyüdüyseniz zaten zihninizin olumluyu düşünmeye, pozitifte kalmaya eğilimli olması çok beklenen bir şey değil.
Hı hı.
Zihin orada aslında olumsuz olanın içinde kalmayı öğrenmiş oluyor.
Evet.
E haliyle de büyüdüğü zaman da herhangi bir meselede, bu çok gündelik bir karar da olabilir dediğim gibi az önce. Ama böyle belki yaşam değiştirecek önemli kararlar da olabilir. O noktalarda tabii ki de adım atarken hep o olumsuz korku dolu senaryoları üretiyor. Çünkü bildiği bu.
Hı hı.
O yüzden de adım atmakta zorlanıyor ve neden olarak da bunlara bakmak anlamlı. Şimdi hani genel olarak da şöyle diyor. Yani bütün bunların sonucunda zaten ne olacak? Kişi kaygılı hissedecek, suçlu hissedecek, yorgun hissedecek, daha stresli hissedecek ve enerji kaybı olacak. E çünkü bütün enerji zaten düşünmeye harcanıyor.
Hı hı.
Haliyle de belki zaten eyleme geçmeye de orada enerji kalmıyor. Yani ben düşünmekten, orada korku dolu senaryolar yaratmaktan bütün enerjimi oraya harcadım. Eyleme nasıl geçeceğim zaten? Ya da daha yapıcı bir şeyi nasıl üreteceğim? Bu biraz da kişiyi aslında atıl tutan, yaratmasına engel olan da bir hal.
Evet.
Biraz şeyi de tabii düşündürüyor. Mesela bu ertelemeyi konuştuğumuz bölümde de bahsetmiştik. Yani aslında bir şeyi ert- birazdan araştırmalardan birinde zaten bahsediyor aslında. Şimdi yeri gelmişken de söyleyeyim. Yani erteleme eğilimiyle de aralarında bir ilişki var.
Evet.
Çünkü bir şey üzerine çok düşünüyorsak eğer, e tabii ki onu erteleyeceğiz. Orada en iyiyi bulmaya çalışırken ben zaten kaçırmış oluyorum. Haliyle de e, zamanı kaçırmış oluyorum. Ama tıpkı ertelemede olduğu gibi burada da aslında e, bir şeyi tutuyor olmak, onu aynı zamanda cansızlaştırmak da. Mesela elimizde canlı olan bir şey tuttuğumuzu düşünelim. Şöyle tutarsan ölür. Değil mi yani?
Hı hı.
Aslında bir şey üzerine çok düşünmek de onu öldürmek. Çünkü çok sıkı sıkı sarılıyoruz oraya. Büyük oranda da arzularımızı öldürmek. Çünkü aslında bir şey yapmak istiyorum ama o kadar çok senaryo yaratıyorum ki ne oluyor? Düşünceyi tutunurken arzum ölmüş oluyor.
Bu tabii ki demek değil ki neyi arzuluyorsam yapayım. Ama zaten aşırı düşünen insanların eylemlerine baktığımız zaman da hani genellikle eyleme geçse de ortaya çok büyük bir yıkım çıkmayacak.
Hı hı. Evet.
Yani bu daha böyle yapılabilecek, yaptığında belki en kötü ihtimalle kendini yetersiz hissedebileceği ya da kendiyle ilgili bazı duygularla karşılaşabileceği durumlar olacak sadece.
Hı hı.
Ama bunlar bile çok büyük meselelere dönüşebiliyor. Ee, burada bir bakıyorum başka ne var? Yani hani fizyolojik kısmından bahsediyor. Yani daha çok işte baş ağrısı, iştah kaybı, uykusuzluk, sindirim problemleri, bütün bunlara da neden oluyor aslında.
Hı hı.
Ve bazı araştırmalardan bahsetmiş. Mesela işte bu daha çok öğrenci grubuyla ilgili. Mesela kariyerlerine dönük karar alma süreçlerini aslında bu aşırı düşünmenin ne kadar zorlaştırdığı. Çünkü gerçekten de öyledir.
Hı hı.
Yani şimdi oturup baktığımız zaman şu mesleği seçersem ama şuyu da var, burada da kazanamam, ama burada da mutlu olamam, burada da zaten iş bulamam der, bir sürü yere gidersiniz ve gerçekten hangi e, meslek, hangi bölüm, hangi iş üzerine düşünürsek düşünelim mutlaka günün sonunda ondan vazgeçer oluruz.
Evet. Hı hı.
Yani çünkü olumsuz bir sürü şey aslında bulabiliyor oluyoruz düşündüğümüz zaman.
Evet.
Ve yalnızlık deneyimiyle de aslında biraz ilişkili olduğundan bahsediyor bir çalışmada da. Daha çok hani aşırı düşünen kişiler daha çok yalnız kaldıklarında düşünme eyleminin arttığından ve bu biraz da hani mesela işte uyumadan önceki süreç biraz daha yine kendi başlarına kaldıklarında arttığından bahsediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bence burada birbirini besleyen de bir döngü var. Çünkü aşırı düşünüyorsak eğer aslında kendimizi yalnızlaştırdığımız bir sürecin içerisine de koymuş oluyoruz. E çünkü e, düşünme kendimle kaldığım bir yer değil mi?
Evet.
Yani orada zaten bir öteki yok. Zihnimde var. Zihnimde var. Zihnimde ötekiler var, öteki var, çokça şey var ama realitede öteki yok.
Hı hı.
E bu durumda ne olacak aslında? Tek başıma kalmış olacağım. E tek başıma kaldıkça da daha fazla düşünüyor olacağım. O yüzden işte bu böyle bir kısır e, döngü gibi, onu kırmanın yolu da ya işte daha az, biraz orayı belki hani korkuyla da olsa, kaygıyla da olsa o adımı atıp aslında beni korkutan ne varsa o eylemin içerisine kendimi bir şekilde atıyor olmam. Çünkü o bir yerden kırmak gerekiyor. Yoksa onun içinden çıkmak çok zor.
Evet.
Peki bu çalışmanın sonucunda ne buluyorlar? Şimdi şöyle, bu, ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Psikolojik esneklik ve mükemmeliyetçiliğin tanımını da hemen kısaca yapayım.
Hı hı.
Çünkü çalışma onlarla ilgili. Psikolojik esneklik de şu şekilde tanımlanıyor. Kişinin değerli gördüğü amaçları doğrultusunda davranış değiştirebilmesi ya da var olan işlevsel davranışını sürdürme becerisi. Yani aslında anda kalabilmesi. Şimdi ben bir şeyin doğru olduğuna inanıyorum, değil mi?
Hı. Hı hı.
Ee, beni mutlu edecek şeyin ne olduğuna inanıyorum. Benim değerlerim de var. Ama şimdi bir, bir yandan da yaşam akıyor. Ve o akan yaşam içerisinde benim evet değerlerim de dönüşebilir.
Evet.
Ya da benim değerlerimi beni götürecek yollar değişebilir. Ama ben sadece bir şeye sıkı sıkı tutunursam, hayır ben bunu böyle yapacağım ve böyle gideceğim dersem O zaman aslında zaten bu şey gibi esnek olmadığımda bir yer.
Hı hı.
Büyümek için de hareket edebiliyor olmak gerekiyor ya. Esnek değilsem nasıl hareket edeceğim? Yani esnek olabilmek demek aslında yol alabilmeyi de kolaylaştıran bir şey. O yüzden psikolojik esneklik aslında biraz da o yolda ilerlerken anda kalıp kendi ihtiyaçlarıma, kendi değerlerime dönük başka ne gibi değişiklikler yapabilirim? Etrafımdakileri de dikkate alarak gibi. Mükemmeliyetçilik ise kişinin kendini çok zorlayıcı standartlar belirlemesi ve gerçekten kendine acımasız davranacak şekilde bir şekilde o standartlara ulaşmaya çalışması. Şimdi bu üç kavram arasındaki ilişkiye bakılıyor ya çalışmada.
Hı hı.
Şöyle bir sonuç buluyorlar. Psikolojik esneklik arttıkça aşırı düşünme azalıyor.
Evet.
Değil mi? Çünkü zaten aşırı düşünmede de düşünceye tutunup saplanıp kalıyorum. Aslında ne kadar da esnemiyor zihnim.
Hı hı.
E, psikolojik esneklik varsa aslında başta düşündüğüm bir şeyi değiştirebilirim.
Evet.
Ha, tamam ya ben bunu böyle düşünüyordum ama şu anda böyle değil aslında. Yani bu değişiyor, dönüşüyor. E şimdi bu psikolojik esneklik olduğunda zaten ben o konu üzerinde düşünmeye devam etmemiş oluyorum. O yüzden biri arttıkça diğeri azalıyor.
Hı hı.
Ve e, kendine yönelik mükemmeliyetçilikleri fazla olan kişilerin de aşırı düşünme eğilimlerinin yüksek olduğu bulunuyor. Burada bu ilişkinin çok e, düşük düzeyde bir ilişki ama yine de var. Bu da şu açıdan anlaşılabilir aslında. Yani zaten bir konu hakkında eyleme geçmiyorsam eğer, değil mi?
Hı hı.
En iyiyi bulmaya çabalıyorsam eğer, e bu şu demek yani demek ki ben mükemmeli arıyorum. Eyleme geçtiğimde şu olacak. Mükemmel olmadığım gerçeğiyle yüzleşmiş olacağım. Çünkü yani öyle bir dünya yok.
Hı hı.
Hiçbirimiz mükemmel değiliz ve olayların içerisine girdiğimiz zaman kendi mükemmel olmayan taraflarımızı da görmüş oluyoruz. E, mükemmel olmayan tarafıma katlanabiliyorsam niye o zaman aşırı düşünüyorum? Yani günün sonunda en kötü ne olabilir? En kötü olacak şey işte mükemmel olmadığım gerçeğiyle yüzleşmek.
Hı hı.
Eğer sürekli kendi zihnimin içinde kalıyorsam, kendi tırnak içinde yarattığım güvenli alanda kalıyorsam o zaman aslında hep bir hayali de canlı tutmuş oluyorum. Ben mükemmelim, yeterliyim ama iç dünyamızda da şunu her zaman biliriz ki orada bizi hep rahatsız eden bir şey vardır. Çünkü aslında öyle olmadığımızı da biliriz. Yani o güvenli gibi görünen alan bizi aslında küçülten, daraltan ve huzursuz hissettiğimiz bir yere de dönüşür. Ve o yüzden de aslında araştırmanın sonucu da kendi içinde çok çok anlamlı duruyor.
Hı hı.
Belki hani bu noktada şu önemli olabilir. Yani e, tabii ki herkes her konuda aşırı düşünmüyordur belki de.
Evet.
Yani bu aslında üç tane kategoriden bahsettik ya, üç düzeyden. Belki de evet sadece stresli durumlar olduğu zaman kimimiz daha çok düşünüyoruz. Kimimizin genel eğilimi budur, çok düşünüyoruzdur. Yani oralara bir bakmak, Düşünüyorum, evet. Düşün <laughs> şey de var ya, o, düşünüyorum, değil mi? O halde.
Evet.
O halde var mıyım gerçekten?
O halde varım. Evet.
Şimdi tam da böyle çekmeden önce de konuşuyorduk.
Hı hı.
Yani aslında var olduğumuz değil. Daha çok bizi olmadığımız bir yere çekiyor. Çünkü insan kendini eylemde tanıyabiliyor. Yani var olduğumu anlamam için, hangi yönlerimin, hangi taraflarımın olduğunu anlamam için önce bir hareketin içinde de olmam gerekiyor. Aslında düşündükçe kendimi olmadığım bir alana çekmiş oluyorum. Buralar önemli. Buralara bakmak önemli oluyor.
Hı hı.
Belki hani, e, şöyle şunu önerebilirim aslında şu konuda. Yani daha çok mesela terapide de kendimize döneriz ya, aslında birin, biri eşliğinde bunu yaparız ama düşüncelerimize bakarız.
Hı hı.
Yani tam da evet tamam, üzerine çık çokça düşündüğüm o şeyler neler? Benim zihnim nasıl çalışıyor? Aslında bunu anladığımız bir yer oluyor.
Hı hı.
Ya da meditasyon yapmak ya da yoga yapmak. Yani bunlar da aslında zihnimizin işleyişini anlamamız açısından ama aynı zamanda da zihnimizle mesafelenmemiz açısından çok çok faydalı. Yani, e, kaçtığımız her şey bir gün öyle ya da böyle kendini göstermek için bir yol buluyor. Zihnimizde de bizi rahatsız eden, bir şekilde yüzleşmekten korktuğumuz her ne varsa aslında onları, e, bastırarak değil de onlarla yüzleşme cesaretini göstererek bir şekilde büyüme yolculuğumuzda kendimize dost olabiliriz galiba.
Hı hı.
Evet, bu şekilde.
Peki, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.